Hepinize merhaba, ben Efe. Bugün Cyberpunk 2077 oyununun çıkışından aşağı yukarı 4 sene geçti. 2.0 gibi büyük güncellemeler aldı. Bakalım çıkış epey sancılı olan bu oyun 4 sene sonunda düzeldi mi? Bugün buna cevap arayacağız. Oyunu ilk defa deneyim ettim ve deneyimlerimi size aktaracağım. Şimdi sizlere oynanıştan bahsetmek istiyorum. Bence oyunun temeli oynanıştır. Gelelim Cyberpunk'a. Oynanışı iki kısma ayıracağım. İlk önce ateşli silah mekanikleri ve sürüş mekanikleri. Oyunlarda hack temasını sevmediğim için Cyberpunk'ta hack olayına başvurmadım. Oyun zorlamadıkça ki hiç hoşuma giden bir sistem değildi. Silahların vuruş hissi gayet güzel ve tatmin edici. Bazı başına ödül konulmuş çete elemanları ve siber psycholar tam bir mermi süngeri. Buna rağmen vuruş hissi güzel. Düşmanın nereden vurduğumuza göre hareket ediyorlar. Kol, bacak ve kafa kopması gibi görsellerle bu his tatmin edici seviyeye geliyor. Gelelim ikinci olarak sürüş mekaniklerine. Arabalar Kaan'ı gibi. Kesinlikle hiçbir sürüş deneyimi yok. Witcher'da at kullanır gibi araç kullanıyoruz. Dönüşler çok yavaş. Arabalar da yavaş olunca tam bir eziyet. NPC'ler iki şeridi ortaladığında sağ şeritteki NPC sağ şeride, sol şeritteki NPC ise sol şeride yaklaşıyor. Bu ise kaza oranını ciddi şekilde azaltıyor. Bu konuda ciddi anlamda tebrik ediyorum. Diğer oyunlarda hiç rastlamamıştım. Gelelim keşkemize. Keşkem kesinlikle bir taksi sisteminin oyunda olması. GTA 5 gibi taksi kullanabilseydik cidden çok güzel olabileceğini düşünüyorum. Hızlı seyahat noktaları var ama istediğimiz noktaya taksiyle gidebilmek varken oyunun belirlediği hızlı seyahat noktaları o kadar ilgimi çekmiyor benim. Gelelim çıkışında oyunun en büyük problemi olarak görülen bug'lara. Bug'lar yeterince çözülmemiş kesinlikle. 4 senelik bir oyuna yakıştıramadım. Delamain'in arabalarını kurtardığımız görevde kovaladığım araç durduk yere takla attı ve oyunu bug'a soktu. Ama onun haricinde herhangi bir oyun kıran hataya rastlamadım. Hepsi görsel hatalardı. O anda kaydım açık olmadığı için size gösteremiyorum ama cidden çok komik bir olaydı. Gelelim açık dünya hissi konusuna. NPC'ler genel olarak yaşayan bir dünya hissi veriyor. Tabii ki Rockstar seviyesinde olmasa da gayet yaşayan bir şehir olduğu hissini veriyor Night City. Night City cidden tehlikeli bir şehir. Bunu cidden etrafınızda olan bitenlerle hissediyorsunuz. Sizden başka polislerle çatışanlar oluyor. Şu anda tamamen göreve giderken rastgele gördüğüm bir çatışmayı göstermek istiyorum.
Get the angle on it! Got it! That's motherfucker! Cover me! I'm reloading!
Gelelim grafiklerine. Ben oyunu 4060 ekran kartıyla oynadım. Genel olarak 100-110 arası FPS aldım. En yüksek ayarlarda DLSS açık ve ışın izleme açık bir şekilde. Optimizasyonu cidden beğendiğimi söylemeliyim. Grafikler çok etkileyici ve büyüleyici. Bu kadar iyi gözüken grafikli ve bu kadar büyük oyun şu an yok. Tabii ki GTA 6 çıkana kadar. Gelelim ana senaryo ve yan görevlere. Oyunun senaryosunu açıkça ben hiç beğenmedim. Çok fazla iniş çıkış yapıyor ve sanki ne yapacağına karar veremiyor gibi. Pek umursayamadım. O yüzden hiç beğenemedim. Gelelim seçimler konusuna. Şöyle özetleyebilirim. Hani GTA 5'te soygundan önce A ve B seçeneği veriliyor ya. İkisinin sonunda da aynı şeye bağlanıyor. Seçenekler kesinlikle böyle özetlenebilir. Nesne seçerseniz seçin, sonunda aynısı oluyor. Phantom Liberty DLC'sinde bu sorun olmadığı söyleniyor. Daha oynamadım. Onun da incelemesi gelecektir. Çıkması gereken Cyberpunk oyunu bu diye çok yorum gördüm. Bence Cyberpunk bana göre bir oyun değil. Ama meraklısı için güzel olabilir. Puanım 10 üzerinden 6.